Erzurum'dan yola çıktık ve şimdi Ovit Tüneli geçtikten sonra Rize'ye varacağız. Rize'yi karış karış gezeceğiz sizler için. Bu bölümde sizleri doğaya boğacağız. Evet. Arabanın içi güzeldi, arabanın içi sıcaktı, çok güzel. Ama dışarısı buz gibi. Karlı dağlar arkamda. Gördüğünüz üzere burası Ovit Tüneli. Ovit Tüneli'ne geldik. Ovit Tüneli eğer olmasaydı bu dağı tırmanarak aşacaktık. Zorlu yollar, daha soğuk havalar, daha fazla mazotlar, benzinler. Ovit Tüneli Türkiye'nin en büyük ikinci tüneli ve yolu kısaltıyor, haliyle benzini azaltıyor, mazotu azaltıyor ve bize güzellikler sunuyor. Şimdi ilk defa buradan geçeceğim. Sizler de benimle Ovit Tüneli'ni geçmek için yerinize oturun, arkanıza yaslanın lütfen. Hadi geçelim. on dört nokta üç kilometre uzunluğundaki Ovit Tüneli Erzurum ile Rize arasındaki yolu dört kilometre kısaltıyor. Doğu Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan tünelle zamandan ve akaryakıttan yılda yaklaşık elli beş milyon T L tasarruf elde ediliyor. Ovit Tüneli sayesinde doğaya da her yıl bin ton daha az karbon salınımı yapılıyor. Ovit Tüneli, Ovit Dağı'nın içinden geçen iki tane tüp tünel bu. Zigana'dan sonra da ikinci, Türkiye'nin ikinci büyük tüneli. Normalde yaklaşık dört ay beş ay kapalı olan yollar şimdi bu tünel sayesinde on iki ay boyunca açık. Ovit Tüneli güzel bir deneyimdi. Çok uzun, uzun böyle nasıl diyeyim böyle ucu gözükmüyor falan, çok acayip. Çok güzel bir deneyimdi. Ovit Tüneli'nden çıkarken tabii her zamanki gibi tünellerde girerken ve çıkarken çok dikkatli oluyoruz. Burada da yavaş çıkmaya özen gösterdim. Çünkü her yer gördüğünüz üzere kar. Önümde bulutlar var. Bulutlar çam ağaçlarıyla birleşmiş. Vadiyi kapatmışlar adeta ama muhteşem bir görüntü var şu anda. Rize'ye doğru devam ediyoruz. Heyecan dorukta, bakalım Rize'de neler yaşayacağız.
<laughs> Alp Kırşan'la Bir Yolculuk Hikayesi kendini açtı ve İsviçre'ye, Alplere geldi. Dağlara çıktı, tepelere çıktı. Artık sınırları aştı gidiyor desem beğenirdiniz. Ama burası Erzurum Rize yolu. Ovit Tüneli'nden çıkar çıkmaz böyle bir güzellik karşıladı bizi. Ya ben bu memleketin her tarafını, kenarını, köşesini ısıra ısıra yerim ya. Güzelliğe baksana. Gidemiyoruz. Rize'ye gidemiyoruz. Maalesef gidemiyoruz. Neden biliyor musunuz? Her gördüğünüz güzellikte durmak istiyorsunuz. Bak şimdi başka bir güzellik. Rize'ye geldik. Rize'deyiz. Şu anda İç Kale'deyiz. İnanılmaz hakim bir kale burası. Nereye? Rize'ye. Nereye? Karadeniz'e. Karadeniz bereketiyle, balığıyla, havasıyla, dalgasıyla, rüzgarıyla adeta Rize'ye de bir renk vermiş. Rize'de çayla başlıyoruz. Sağ ol kardeşim. Rize denince akla ilk olarak tabii çay geliyor. Yol kenarında her yerde çayı görebilirsiniz. Şimdi meraktan çatladığım çay hasatına gidiyoruz.
Çocukluğundan beri bu işi mi yapıyorsun?
Evet, çocukluğumuzdan zaten geçim kaynağımız bu olduğu için ben çocukluktan beri çayda büyüdüm.
Bu yeni uçlarından çıkanları mı topluyoruz?
Evet, bunun ucundan çıkan topluyor, şu odun üstünde olan. Bu ucundan e, büyüyen iki yaprağı kesiyoruz. Şöyle topluyoruz.
Ha bak, iki yaprağı kesiyoruz. Bunları ben bilmiyordum açıkçası.
Evet.
Senden öğreniyorum. Sen burada taşıyıcısın.
Hem taşıyorum hem topluyorum. Ne olsa yapıyorum.
Şimdi toplama bizim hani daha önceden bildiğimiz makaslar vardı.
Makas vardı. Şimdi gelişti. Bu motorlarla daha rahat oluyor toplamak.
Kendi çayımı kendim hasat etmek istiyorum müsaadenle.
Tamam, buyurun. Bunu giymen lazım.
Bunu taktık.
Evet.
Sonra uhu.
Evet, bu tarafa dön.
Bak bak bak. Uş. Buradan ne kadarlık çay çıkar mesela?
Bundan, bundan ya bir demle, demlik anca yani şöyle yani olur olmaz yani o kadar da çıkmaz yani bunun daha çer çöpü var, bundan öyle fazla çıkmaz.
Bir demlik çıkar. Oo. Ee, senin sayende çay toplamayı da öğrendim. Ben bunları gideyim akşama demlerim artık.
Tamam, afiyet olsun, güle güle.
Teşekkürler, sağ olasın. Allah razı olsun.
<laughs>
Her yerden su fışkırıyor. Her yerden sular geliyor. Her yerden ağaç çıkıyor. Orman oluyor. Yani çok büyük bir güzelliğe sahip. Bu taraf Hemşin, o taraf Çamlıhemşin. İki yakayı birbirine bağlayan bir köprü. Ama Rize'de bunlardan çok var. Görüp de hayran kalmamak mümkün değil. Daha hemen yolun başında bu köprüye denk geldik. Daha neler göreceğiz belli değil. <laughs> Evet, evet, drone o. Ben de kızıyorum ona. Hep çekiyor bizi.
Tarihi Çinçiva Köprüsü, yani Şenyuva Köprüsü çok eski. bin altı yüz doksan dokuz yılında yapılmış bu köprü. iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında da Ulaştırma Bakanlığı yenilemiş bu köprüyü, gördüğünüz köprüyü. Yaklaşık olarak elli üç metre uzunluğunda iki nokta seksen bir santim enindeki bu köprü o dönemin en kıymetlilerinden. Çat Vadisi'ndeyiz. Elevit'e gidiyoruz. Elevit Yaylası'na çıkıyoruz daha doğrusu. Rize'ye geldiğinizde hani Rize'yi böyle ben bir günde görür de geçer giderim falan gibi düşünceleriniz varsa çıkarın onları kafanızdan. Öyle bir şey yok. O köprüyü görüyorsun, orada duruyorsun, bir çay içiyorsun. Olmuyor yetmiyor, dur bir kara çıkayım diyorsun. Aa ormanlara bak, şelale de varmış burada deyip kafayı yiyorsun. Rize acayip bir şeymiş. Daha ilk adımlarınızdan bunu hissettiriyor size. Bence Rize'yi gelip görmekte, gezmekte fayda var. Elevit Yaylası'ndayız. Elevit Yaylası. Burası kartpostallarda gördüğünüz yerlerden bir tanesi. Yaklaşık olarak rakımı bin sekiz yüz metre. Deniz seviyesinden bin sekiz yüz metre yukarıda. Şöyle baktığınızda her tarafın fotoğrafını çekesiniz geliyor. Tepelerdekiler başka, şu tepelerdekiler başka, şuradaki evler bir başka. Burası adeta bir kartpostal. Bence yaylaya çıkıldığında böyle akan suyun kenarına geçilmeli ve biraz su dinlenmeli. Çünkü suyun sesi insanları rahatlatıyor. Hele böyle oksijeni bol bir yerde huzur bulduruyor.
Abi Rize'nin kel simidi dediler bize.
Rize'nin meşhur kel simiti bu.
Allah Allah.
Susamsız.
Susamsız.
Evet.
Enteresan.
Rize'ye has bir simit yani. Rize'ye özel bir simit. seksen yüz sene bir geçmişi var Rize'de bu simitin. Ben de otuz beş senedir bu mesleğin içindeyim yani.
otuz beş senedir kel simit yapıyorsun abi. Abi ben çok beğendim. Teşekkür ederiz abi.
Afiyet olsun.
Kel simit. Rize'ye gelince yenmesi lazım kel simit. Rize'de kahvaltıda ekmek yerine kel simit de tercih ediliyormuş. Tercih edilir normal. Rize dendiği zaman kavurma dendi. Burada hemen kavurmamız geldi. Çorba mercimek dediler. Dedim ne mercimeği her yerde dedim. Müdür beyefendi dedi ki olmaz, bizim mercimeğimiz ayrı dedim. Çorbadan başlayalım. Çorba neden sizde daha farklı?
Aslında e, tüm yemeklerimiz tereyağlı yapıyor.
Evet.
Bütün e, tereyağının lezzeti mercimekle beraber bütünleştiği zaman ayrı bir e, lezzet katıyor. Zaten yediğinizde mercimekle tereyağının bir şeyini alacaksınız, rehasını alacaksınız.
Bu tereyağı sizin buralara bir başka yapıyor.
Tabii tabii.
Yani
Tereyağı olmazsa olmazımız bizim.
içtiğim en güzel mercimek çorbası desem yalan olmaz. Ben buna kaşık vuramam. Bu resim gibi duruyor. Yani bu İspir civarlarından geliyor.
Erzurum, İspir, Hınıs o bölgeden
Erzurum tarafından. Yani rakımı çok yüksek yerden geliyor bu fasulyede.
tabii bayağı yüksek bir rakım olan yer.
Burada tereyağıyla birleşince bir başka bir şey oluyor Rize'de.
Tabii dana etimizle beraber.
Tadıyoruz. Tadıyoruz. Bu resmi bozmak zorundaydım.
Heh, olay bu işte.
Çok güzel. Çok güzel ama. Rize Ligi'nin bir başka oyuncusu kavurma. Neden buradaki kavurma daha güzel?
Aynı şekilde tereyağı ile pişiyor. Belli bir oranda ateş üzerinde, belli bir oranda fırında pişiyor bu.
Ama bu yayla faktörü abi. Çok şanslısınız ya.
Eyvallah.
Ben bırakamıyorum.
Şu anda yediğiniz sütlacın lezzeti veren tamamıyla sütle ve şekerin bir, bir buçuk saat aralığında hafif ateşte kaynaması. Yani karamelize diyelim ama o kadar olmuyor tabii. Buharlaşması süte lezzet veriyor.
Rize'yi gezdik, görüyoruz. Muhteşem bir yer. Yaylalarının verdiği bereket şu anda bu restoranda da hissediliyor. O yüzden de biz sizlere teşekkür ederim. Çalışma arkadaşlarınıza teşekkür ederiz efendim.
Çok sağ olun, çok sağ olun. İnşallah memleketimizi her zaman bekleriz.
Teşekkür ederiz efendim. Zir Kalesi'ndeyiz. Burası Zirkale, yani aşağıki kale anlamına geliyor ama gün geçtikçe Zil Kale olarak oturuyor insanların ağzına. Yaklaşık iki bin yıllık bir kale ilk olarak ahşap olarak inşa edilmiş ve sonrasında da bu halini almış. Yani tabii restorasyonda görmüş. Bu tür kaleler kayaların üstünde ve e, öncelikle gözetleme olarak yapılmış. Sonrasında da içine toplar konmuş. Şimdi toplar müzede sergileniyor. Burada değil ama yani birkaç kale daha var. Bu en aşağıdaki Zirkale bu. Rize Zilkale'deyiz. Çaylar toplandı, artık içme vakti ve haliyle bu doğanın keyfini çıkarma vakti.
Rize'deki son durağımız iki bin on beş yılında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılan Güneysu'daki Kıble Dağı Camii oluyor. Cami her ne kadar yeni olsa da hem bulunduğu yerin tarihi hem de mimarisi oldukça eskiye dayanıyor.
Kıble Dağı Camii bin yüz otuz metre yükseklikteyiz. Bu yükseklikte böyle bir cami var. Aslında burası bir düz alanmış. Sonrasında bir ahşap cami yapılmış. Sonrasında o ahşap cami yanmış ve ardından da bin dokuz yüz altmış ikide buraya kesme taştan bir küçük cami yapılmış. Sonrasında da yetersiz bulunduğu için Mimar Sinan'ın Üsküdar'daki Kuşkonmaz Camisi'nin bir kopyasını yapmışlar buraya iki bin on beş yılında. Muhteşem bir yerde ve eşsiz manzaraya sahip bu cami.